Evet arkadaşlar, isim neydi bu arada?
Mihriban.
Bugün Mihriban Hanım'a dil işlemi yapıyoruz. Bir anda neydi lan diye düşündüm. <laughs> Bir ikilemde kaldım. Çıkart bakayım Mihriban. Mihriban, dilini delerken herhangi bir acı, herhangi bir şey olmuyor, tamam mı? Bunun için korkmana hiç gerek yok. Bu konuda bir anlaşalım. Çıkart bir daha. Bırak şimdi, normal bırak. Ortalama şuradan bir yerden çıkacak. Yok, orası biraz ziyanda. Aynen. Bir de sana da göstereyim Mihriban. Okey. Dilini delerken hiçbir şekilde canın acımıyor. Hiç korkmana gerek yok. Çıkart biraz daha dışarı şimdi. Bırak şimdi, rahat bırak. Hop. Bitti. Bu kadar. Acıdı mı? Biraz. Biraz kastın. Onunla alakalı. Çıkart dışarı Mihriban. Dışarı dışarı. Heh. Hop. Şimdi sadece ürünü geçireceğim. Çıkart dışarı iyice. Tamam. Al böyle. Şimdi sadece topunu takacağım, tamam mı? Arkadaşlar uyuşturma işlemi önceden yapıldığı için Mihriban şu anda çok bir şey hissetmiyor. Çünkü herkes soruyor uyuşturmuyor musunuz gibilerinden de. Birazcık kanadı. Olacak o kadar, tamam mı? Çak. Evet arkadaşlar, başka işlemlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.